Giriş. Eski ekolün şimdiye kadar uyguladığı tedavi yöntemleri, allopati ve palyatif tedaviler hakkında. İnsanoğlu var olduğundan beri tek ya da birçok fiziksel veya ruhsal hastalığa maruz kalmıştır. Saf doğal haliyle basit bir yaşam tarzı çok fazla hastalığa izin vermezdi. O nedenle fazla ilaçlara gerek yoktu. Ama insanlık ilerledikçe hem hastalanma sebepleri hem de ona karşı gelen ilaçlara olan ihtiyaç aynı oranda arttı. O zamandan beri, yani Hipokrat'tan beri, yani binlerce seneden beri insanlar gittikçe çoğalan hastalıkların tedavisiyle uğraşır, ya akılları ile ya da tahminlerle bunu çözmeye çalışırdı. Kendini beğenmişlikleri onları kandırdı. Hastalıkların yapısı ve tedavisi hakkında her kafadan sayısız çeşit çeşit fikirler çıkmıştı ve bu teorik düşünce sonuçlarına da sistem denirdi ki her biri diğerine göre hatta kendi içinde bile uyuşmazlıklar içerirdi. Her biri ilk başta inanılmaz bilgelik vaat ederek okurları hayranlık hissiyle doldururdu ve bu doğaya aykırı olan kılı kırk yaran sistemi icat edenin peşinden çok sayıda mürit gelirdi. Ama hiç kimse bunları daha iyi tedavi etmek için kullanmıyordu. Zamanla da çoğu zaman tam zıt olan başka bir sistem onun yerine geçer ve kısa bir dönem için saygınlık kazanırdı. Ama bunlardan hiçbiri doğa ve tecrübe ile uyum içinde değildi. Bunlar sadece akıllı kafalarda icat edilen, sözüm ona mantıklı teorik fikirlerdi. Uygulamada hasta yatağının yanında hayalperestliği ve doğaya olan aykırılığı yüzünden onların hiçbir faydası olmazdı. Sadece boş tartışmalara izin verirdi. Bunun yanı sıra bütün bu teorilerden bağımsız olarak bir kür sistemi gelişmişti. Bilinmeyen karışık ilaç etkili maddeler, keyfine göre adlandırılan hastalıklara karşı materyal sebeplere göre uygulanmaya başlanırdı. Doğa ve tecrübelere aykırı, herkesin anlayabileceği gibi tabii ki başarısızdı eski tıp. Allopati adı altında doğa ve tecrübelere aykırı ve tabii ki başarısızdı herkesin anlayacağı gibi. Birçok hekimin tıpta, fizik ve kimyada, çeşitli doğa bilimlerinde vesaire, özellikle insan bilimlerinde, antropoloji, fizyoloji, anatomi vesairede ortaya çıkardığı başarı ve katkılarını inkar etmiyorum.
Burada sadece tıbbın pratik tarafıyla, iyileştirmeyle ilgileniyorum. Çünkü tedavi yöntemlerinin şimdiye kadar ne kadar kusurlu olduğunu göstermek istiyorum. Bugün bile bu kadar kıymetli olan insan hayatını saçma sapan reçete cep kitaplarına göre tedavi etme alışkanlığı çok derin kök salmış durumdadır. Devam eden uygulamalar bunu gösteriyor. Bunlara genel hekim topluluğunun bir skandalı olarak değinmek istemiyorum. Burada sadece kendine bilimsel diyen, çok eskilere dayandığı için kendini bir şey zanneden eski tıp sanatından söz etmek istiyorum. Eski tıp ekolü hastalıkların sebebini araştırıp onu yok etmeye çalıştığı için, ayrıca doğanın hastalık durumlarında yaptığının aynısını yaptığı için bir tek kendisinin rasyonel iyileştirme sanatı ismini hak ettiğini iddia ediyor. Tolle causam diye tekrarlıyor ama bu çağrı boş kaldı. Hastalık sebeplerini bulabileceğini zannetmişler, halbuki onu bulamamışlar. Çünkü onu algılayıp bulmak mümkün değildir. Hastalıkların büyük çoğunluğu dinamik yani immateryal köklere ve yapıya dayanır. Duyularımızla anlaşılmaz. O nedenle hayal etmeye başlamışlar. Normal insan ölüsünü yani anatomiyi inceleyip bir hastalıktan ölen insanın iç organlarında görülebilen değişikliklerle, sayısız fonksiyon sapmalarıyla yani fizyoloji ve semiotikle karşılaştırmaya çalışmışlar. Yani patolojik anatomi. Bu şekilde insanın içindeki görülmez değişiklikler hakkında netice çıkartmayı denediler. Karanlık bir fantezi. Bunun da teorik tıp prima causa morbi olduğunu düşünmüş ve hastalığın en muhtemel sebep olduğunu, aynı zamanda da hastalığın iç yapısı yani hastalığın ta kendisi olduğunu varsaymıştır. Oysa aklımızı kullanırsak bir şeyin veya oluşumun sebebinin aynı zamanda onun kendisiyle eşit olmadığı gerçeğini görmemiz gerekirdi. Dipnot: Tedavi edebilmek için hastalığın causa morbi olarak esas sebebini araştırmamış olsaydı, ortak akla ve konunun yapısına göre çok daha uygun olurdu. Bu şekilde aynı sebepten oluşan hastalıklarda farklı olduğu kanıtlanmış olan tedavi planlarını, örneğin cinsel ilişkiden sonra oluşan penis ülserinde veya tüm diğer cinsel hastalıklarda olduğu gibi, civa ile yapılan tedavide olduğu gibi diğer tüm kronik yani venerik olmayan hastalıklarda da uygulayabilirdi. O zaman bu hastalıkların kökünü, örneğin önceden oluşan bir uyuz miyazmayı yani psorayı bulmuş olabilirdi ve böylece bu kronik hastalıkların her birini bireysel ve müşterek bir tedavi metoduyla iyileştirebilirdi.
Bu durumda haklı olarak tek işe yarayan ve faydalı olan causam morborum chronicorum'u düşünerek ona göre hastalıkları iyileştirebileceği için övünebilirdi. Ama bu milyonlarca kronik hastalıkları yüzyıllar boyunca tedavi edememişti. Çünkü onların esas sebebini uyuz miyazmayı anlayamamıştı. Sadece homeopati bunu yapabildi ve yararlı bir metot geliştirdi. Buna rağmen yaptıkları böbürlenerek sadece biz primam causam'ı göz önünde bulundurarak rasyonel tedavi yapıyoruz demeleri oldu. Halbuki tek faydalı olan hastalıkların psorik kökü hakkında olan bilgisinden hiç haberi yoktu. O nedenle de insanların tüm kronik hastalıklarını mahvetmişlerdi. Kendilerini kandırmadan bunu nasıl yapabilmişler? Bu anlaşılamayan iç olguyu tedavi etmek için çoğu zaman etkilerini bile bilmedikleri ilaçları vermişler. Hele reçete adı altında birçoğunu karıştırarak. Hiç olmazsa kendilerini daha akıllı zanneden hekimler için de görünmez bir a priori bir hastalık sebebini araştırırken semptomlarını incelemiş ve bu şekilde hastalığın muhtemel karakterinin ne olabileceğini bulmaya çalışmışlardı. Kramp mı, halsizlik mi, felç mi yoksa ateş mi, iltihap, sertleşme, şu ya da bu kısımların enfarktüsü mü, fazla kan miktarı mı, pletora, oksijen, karbon, hidrojen veya nitrojenin bir dengesizliği mi, arteriyelliğin veya venozitenin artışı yoksa azlığı mı, hassasiyet, irritabilite veya reprodüksiyon faktörlerinin oranı. Bu fikirleri eski tıp ekolü hep kauzal endikasyon olarak ve tıbbın tek mümkün olabilen rasyonelitesi olarak algılamış. Bunlar bir kandırmaca, sadece hipotetik varsayımlar. Pratik uygulamalarda bunların faydası olmamış. En uygun ilacı bulmak için savunulabilir bir tarafı olmuş olsaydı bile işe yaramazdı. Onu düşünenin gururunu okşayabilir, ancak uygulamada çoğu zaman yanlış yola götürürdü. Sadece göstermelik olurdu, ciddi tedavi değildi. Dipnot: Bu kadar genel endikasyona göre tedavi yapan her hekim küstahça kendine homeopat dese bile genelleme yapan bir allopattan farkı olamaz. Çünkü spesifik bireyselleştirme olmadan homeopati düşünülemez. Organizmanın bir tarafında kramp veya felç durumu varken başka bir kısmında iltihabın ön planda olduğu sık sık gördüğümüz bir durum değil mi? Diğer yandan bu sözde genel karakterleri sayesinde mutlaka yardım eden ilaçlar nereden gelsin? Kesin iyileştiren ilaçların etkileri spesifik değilse, yani etkilerinde hastalığa homojen yani homeopatik olanlar değilse. Ama eski tıp ekolü bunların kullanılmasını zararlı diye yasaklamıştır ve ayıp bulmuştur.
Dipnot. Tecrübe bize homeopatik ilaçların iyileştirici etkisini göstermişti. Fakat etki mekanizması anlaşılamadığı için onlara spesifik demekten başka çare bulamamış ve aslında hiçbir anlam taşımayan bu kelimeyi kullanmakla tüm araştırmalar bitmişti. Homojen irritasyonlar, spesifik yani homeopatik ilaçlar aşırı zararlı diye yasaklanmıştı. Tecrübe, bunun gibi homojen impulsların büyük dozda verildiğinde hayati tehlike içerdiğini göstermiş, ufak dozdan hatta olağanüstü ufak dozdan haberleri bile yoktu. Demek istediğim en doğru yani doğal yolla homojen, spesifik etkili ilaçlarla tedavi etmek yasaktı. Madem ki çoğu ilaçların etkileri bilinmiyordu, öyleyse iyileşme de zaten mümkün değildi. Bilinmiş olsaydı bile bu kadar genelleme yapılırken yine de işe yaramazdı.